Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Hasan'ın hain olduğunu anladı. Baran Hasan'dan bir karar vermesini istedi. Sizce Hasan ailesini seçecek mi? Elbette hayır. Video sonunda Hasan'ın yeniden ihanet içinde olduğunu size anlatacağım. Maalesef Baran, Hasan ve Azade'nin konuşmalarını duymadı. Bu nedenle Baran henüz Fırat'ın öz kardeşi olduğunu öğrenmedi. Baran Fırat'ın aileden dışlanması gerektiğini düşünüyordu. Kudret ve Baran aslında aynı fikirde. Dilan Kudret ile konuştu. Dilan Kudret'in gitmesini istediği kişinin kendi öz oğlu olsaydı aynı şeyi yapıp yapamayacağını sordu. Kudret Dilan'a cevap veremeyecek. Bence Kudret bugün Fırat'a yersiz sözler söyledi. Kudret Fırat'a çok emek verdiğini söyledi ama zaten Kudret yaklaşık bir yıldır ayaklandı ve bu zaman zarfında da Fırat iyi olmayı seçti. Bence Fırat çok fazla aşağılandı ve hakaret işitti bu son bölümde. Benim isteğim Baran'ın bir an önce Fırat'ın kardeşi olduğunu öğrenmesi. Fırat daha fazla acı çekmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Azade geçmişte yaptığı hatanın bedelini hem kendi ödüyor hem de tüm aileye ödetiyor ve ödetmeye de devam edecek gibi görünüyor. Azade Kudret ile konuşacak ve Fırat'ın aslında oğlu olduğunu anlatmak isteyecek. Ama Azade bencillik yapacak ve tüm gerçekleri anlatmayacak. Cevahir hapiste saldırıya uğradı. Cevahir'in dayak yemesinin benim umurumda bile değil, hatta vuranın eline sağlık. Ama Cevahir'i döven adamlar Baran'ın selam gönderdiğini söyledi. Ama biz hepimiz Baran'ın asla böyle bir şey yapmayacağını biliyoruz. Çünkü Baran düşmanına bile ne dürüst davranır. Baran Cevahir'in gözlerinin içine bakar ve Cevahir'in cezasını kendi elleriyle verirdi. Bence bunu yapan Hasan. Hasan tüm aileden intikam almak istiyor. Bu nedenle Hasan Cevahir'i kışkırtacak bir plan yapacak. Maalesef bu kez Cevahir'in babası oğluna yapılanların cezasını Baran'a ödetmek isteyecek. Hasan böylece tüm Karabeylerden intikam almak isteyecek. Hasan bu yaptıklarıyla aslında tam da bizim istediğimiz gibi kendi sonunu hazırlamış olacak.